Ama kimse geçici bir kilo kaybı da yaşamak istemez. Kalıcı kilo vermek istemez.
Ama şu var, her hastayı da ameliyat edemeyiz. Yani 15 kilo fazlasıyla, işte 10 kilo fazlasıyla, 20 kilo fazlasıyla geliyor hastalar. Bir de kiloyla ilgili herkesin yaşadığı çok farklı. Mesela hasta geliyor 150 kiloyla olayım mı olmayayım mı diyor düşünüyor. Diyelim ki 1.60 boyunda 150 kilo.
Evet.
Yani ben barışım aslında kiloyla, iyi gidiyorum diyor. Hasta 1.60 boyunda 75 kilo olmuş, bir felaket gibi geliyor. Ben çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Evet, evet.
Yani kilo algısı biraz farklı. Herkesin ben kiloluyum dediği zaman kilosu <laughs> aynı değil. Ya da beden algısı aynı değil. Biz şeylere bakarak, bilimsel kriterlere bakarak. Şimdi size şunu söyleyeyim. Bakın Türkiye'nin %3'ünün morbid obez olduğunu kabul edelim. 85 milyon diye kabul edelim. Hadi 90 diyelim. 2 milyon 800 bin morbid obez, yani kitle endeksi çok yüksek hasta var. Türkiye'de geçen yıl SGK kapsamında 42 bin ameliyat yapılmış. Yani ya 3 milyona ameliyat etmeye kalksak, bütün ameliyatları kapatsak, hepimiz her gün ameliyat yapsak yine bitiremeyiz. Herkes ameliyat olmuyor. Bundan rahatsız olan, bu şekilde hayata devam etmek istemeyen ve bunun bir tedavisi var mı artık, benim burama kadar geldi, her şeyi denedim, kilo veremiyorum ve böyle bu hayatı böyle yaşamak istemiyorum diyenlerin geldiği bir yerdir ameliyat. Her obez ameliyat olmuyor ki, 102, 120, 130, 150 kilo ile yaşayıp ölüp gidiyorlar. Yani dünyada da öyle, her obez ertesi günde ameliyat olmuyor. %1'i, %2'si ancak ameliyat oluyor. Şimdi biz hekimiz. Hastanın şikayetleri, hastanın sağlığı, hastanın beklentileriyle ilgili tıbbın ona ne sunduğunu anlatırız. Yani 15 kilo fazlası olan birine hayır siz ameliyat değil ama geçici metotlar var bunlar. Bunların sonuçları bu.
Ben işte onu sormak istiyorum.
Bunu anlatırız.
Yani 10 kilo, 20 kilo, 15 kilo vermek isteyenlere bunları mı öneriyorsunuz? İşte balon ya da botoksun, mide.
Yani balon ya da işte ne bileyim 15 kilo, 20 kilo ancak bu yapabilir. Mide balonu. Mesela böyle gelip ameliyat isteyen hastalar var. Yani 1.60 boyunda 75 kilo. Hadi beni ameliyat edin, ben böyle yaşamayacağım. Böyle. Yani tabii ki ameliyat etmiyoruz onları. Kitle endeksin 35'in üstünde ameliyat yapıyoruz ama altında yapmıyoruz. 30-35 arası olanlarda da, yani biraz daha düşük kitle endeksi ameliyatlarda da yaptığımız hastalar var ama kontrolsüz diyabeti olan, uyku apnesi olan, ileri karaciğer yağlanması olan, metabolik problemi olan hastalar. Ama kitle endeksi 26-27 geliyor, hadi ameliyat diyor. Yani biz hastanın her istediğini yapacak değiliz. Bilimsel kriterlere uyması gerekiyor. Bir de Sağlık Bakanlığı'nın bununla ilgili resmi olarak hazırladığı bir protokol var. Hepimizi bağlar o. Ben de o protokol çalışmalarına katıldım ve bu konuda bütün otör hocalarla beraber dünya standartlarına uygun bir protokolü var şu anda Sağlık Bakanlığı'nın. Hangi hasta ameliyat edilir, hangi hastanelerde yapılır, Bir problem olduğu zaman hangi tedavi metotları, yani komplikasyonda neler yapılması gerektiği o protokolde uzun uzun yazar zaten.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum. Mide kelepçesi diye bir şey de duyduk. Yani bir zamanlar böyle artık son zamanlarda moda olarak mı algılanıyor? Mide küçültme ameliyatı, işte mide botoksu, böyle dönemsel dönemsel karşılaşıyoruz bununla.
Dönemsel, evet. Ben mide kelepçesiyle başlayanlardan biriyim.
Hı hı.
2000 yılların başında mide kelepçesi takılıyordu. Mide kelepçesi silikon bir halka yemek borusuyla midenin arasına konuluyordu ve 10-15 cc'lik bir mide, küçük bir mide hazırlanıp bu kelepçe sıkılıyordu karın içerisinde. Sonra dışarıdan bir portu vardı. İçine su veriyorduk, şişiriyorduk, daraltıyorduk, kusuyordu hastalar, kilo veriyorlardı. Ya da çok problem olduğu zaman açıyorduk. Kilo verme hızına göre ayarlıyorduk. Yani bana çok iyi bir metot gibi gelmişti. Çok da hevesle bir dönem yaptım. Fakat sonra bu bir yabancı cisim olduğu için midenin içine düşenler, işte midenin duvarını yiyip etkisini ortadan kaldıranlar, kayanlar vesaire, mide kelepçesinin uzun dönem sonuçları iyi olmadığı görüldü. 2 sene, 3 sene sonra bunlarda başka problemler çıktığı için mide kelepçesi uygulamalarından vazgeçildi. 2000'li yılların başındaki dönemde obezite ameliyatı denince herkesin aklına mide kelepçesi geliyordu.
Evet.
Ama uzun dönem sonuçları iyi olmadığı için vazgeçildi. Şu anda tüp mide ameliyatı en popüler, en iyi ameliyatlar.
Hı hı.
Uzun dönem sonuçları da çok iyi. Ama dediğim gibi %100 garantili, hiçbir yan etkisi olmayan bir ameliyat da yok yazık ki.